Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben bugün size bu parmaksız eldivenin yapılışını anlatacağım. Bu şekilde çok rahat kullanımlı, hani parmakla takmak istemeyenler için bu şekilde eldivenimiz. İstediğiniz herhangi bir ipten örebilirsiniz. Ben böyle bir ip kullandım. Evde olan bir ipimizden. 3 numara şiş kullanıyoruz. İstediğiniz bir iple başlayabilirsiniz örmek istiyorsanız eğer. Hadi şimdi başlayalım. Herkese kolay gelsin. 41 ilmekle başlıyoruz. Eldivenimiz için ilmeklerimizi atıyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 13. Evet, 41 ilmeğimizi attık. Şimdi örmeye başlıyoruz. Örgümüz lastik örgüyle başlıyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. Evet izleyiciler, şimdi sıramızın sonuna geldik. İkinci sıramızda baştaki ilmeği alıyoruz. Yine aynı ilk sıradaki gibi düzü düz, tersi ters olarak aynı şekilde örgümüze devam ediyoruz. Bir düz, bir ters. Geldiği gibi düzleri düz, tersleri ters olarak, yani Selanik örüyoruz. Burada görüldüğü gibi.
Bu şekilde. Tersi ters, düzü düz olarak. Örgümüz bu şekilde oluyor. Üçüncü sıramızda aynı bu şekilde tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. Bu şekilde örgümüz burası 5 santim oluncaya kadar aynı şekilde devam ediyoruz. 5 santim olduktan sonra görüşmek üzere. Evet, örgümüzü bir ters bir düz olarak 5 santim oluncaya kadar ördük. Şöyle ölçelim. Gördüğünüz gibi 5 santim. Şimdi örgümüzü düz olarak örüyoruz. 20 ilmek oluncaya kadar örüyoruz. Düz örgü örüyoruz. Hepsini düz. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 14, 16, 18, 20. Örgümüz 41 ilmekti. Bir tanesi ortada kalacak. 20 tane de bu tarafta kalacak. Şimdi buradan 20 ilmekten sonra bir ilmek artırıyoruz. Ortadaki bir ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar bir ilmek artırıyoruz. Diğer kalan 20 ilmeği örüyoruz sıranın sonuna kadar.
Örgümüzün arka yüzüne geldik. Şimdi arka yüzünü ters olarak devam ediyoruz. Ortadaki artırma işlemine kadar. Sayalım: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Artırma işlemine geldik. Artırdığımızı örüyoruz. Ortadakini diğer artırdığımızı örüyoruz. Burası eldivenimizin parmak ayrımı olan yeri. Şu şekilde burası oluyor. Şöyle artırarak parmak oluşturacağız. Şimdi sıramızın sonuna kadar ters örgüyle devam ediyoruz. Örgümüzün düz tarafına geldik. Yine düz örgüyle devam ediyoruz. 20 ilmek sayalım. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, 18. Evet arkadaşlar, şimdi 20 ilmeğimizi düz olarak ördük. Ortadaki 3 taneye geldik. Bir artırmamızı yapıyoruz. 3 ilmeğimizi örüyoruz. 1, 2, 3. Tekrar artırma yapıyoruz. Bir tane. Örgümüze devam ediyoruz. Bu tarafta yine 20 ilmek öreceğiz. 20. Artırma işlemimiz sadece ortadan devam ediyor. Kenarlar 20. Örgümüze düz olarak devam ediyoruz.
Örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka sıramızı hepsini ilmekler bitene kadar ters örgü yapıyoruz. Artırma eksilme yok. Hepsini ters olarak örüyoruz sıranın sonuna kadar. Evet arkadaşlar, örgümüzü, eldivenimizi bu kenar sayılarımız 20, bu tarafta 20. Bu ortadaki artırma parmak sayımız 17 tane oluncaya kadar artırmaya devam edeceğiz. Yani bu taraf 20, bu taraf 20, bu ortadaki sayımız artırma parmak olan kısım 17 ilmek oluncaya kadar örgümüzü bu şekilde devam ediyoruz. Ondan sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, eldivenimiz sayalım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 19, 20. Bu kenardaki 20 ilmeğimizi örüyoruz. <clears throat> Şimdi parmak ayrımını göstereceğim size. Orta 17 tane olana kadar artırdık. Şimdi bu 17'yi örüyorum. Yine düz şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Bu ortadaki 17 ilmeği ördükten sonra bu 20 kalan ilmek tarafına geçmiyoruz. Direkt dönüyoruz. Parmak olan sayısı 17 olan ilmekleri örüyoruz. Arka yüzden ters olarak 3, sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Fazla örmüşüm arkadaşlar. Kenar ilmeğimiz 20 kaldı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 8, 20. Tekrar bu tarafa geçmiyoruz. Buradan devam ediyoruz. Ortadaki 17 ilmeği örüyoruz. 3 sıra düz, 3 sıra ters olacak şekilde. Şu anda ikinci düz sıramdayım.
17. Tekrar dönüyoruz. Bu tarafa geçmiyoruz. 2, 3, 4, 5, 11, 2, 17. Son sıramı örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Eldivenimizin şöyle göstereyim size. Şu parmak kısmını yapıyoruz. Şu anda şu düz yerini ördük. Tekrar parmağımızın uç kısmını bir ters bir düz olarak 5 sıra örüyoruz. Evet, parmağımızın uç kısmını bir düz, bir ters, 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 bir düz, bir ters. Tekrar bu tarafa geçmeden dönüyoruz. Tersi ters, düzü düz. Parmağımızın uç kısmını örüyoruz lastik olarak.
Evet, şimdi parmağımızın lastik kısmını ördük. 5 sıra lastik. Şimdi parmağımızın kesimini göstereceğim sizlere. Bir örüyoruz. İkisini bir alıyoruz. 17 ilmek olan parmak sayımızı şimdi kesiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, parmağımızı bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Bu ipi kesiyoruz buradan. Biraz fazla bırakalım parmağımızı dikmek için. Şöyle. Parmağımız bu şekilde. Eldivenimizin parmağını bu şekilde kestik. Şimdi kalan kısmı tekrar ipimizi buradan takıyoruz. Tekrar örgümüzü düz olarak 20 ilmeğimizi örmeye devam ediyoruz. Eldivenimizin arka yüzünü de Bu şekilde tersten örmeye devam ediyoruz. 20 20 40 ilmeğimizi ters olarak örmeye devam ediyoruz. Şimdi örgümüzün parmak kestikten sonraki birleştirmeyi göstereceğim size. Bu şekilde parmak ayrımımız kestikten sonra diğer taraftaki 20 ilmekten örmeye başlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Direkt atlıyoruz karşı tarafa. Örmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi örgümüzün arka yüzünü de ters olarak devam ediyoruz. Bu şekilde düz, bir sıra düz, bir sıra ters olarak 12 sıra örüyoruz. 12 sıra ördükten sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi örgümüzün düz olan 12 sıra olan kısmımızı ördük, bitirdik. Şimdi uç kısmının lastiğini öreceğiz. Bir ters bir düz, 9 sıra, 10. sırada kesme işlemimizi yapacağız. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Evet arkadaşlar, şimdi eldivenimizin uç kısmının lastiğini ördük. 9 sıra lastik ördük, bir ters bir düz. Şimdi kesme işlemimizi yapıyoruz. İkisini bir alıyoruz. Evet arkadaşlar, eldivenimizin kesme işlemini bu şekilde bitirdik. İpimizi biraz fazla bırakıyoruz dikmek için.
Evet. Eldivenimiz bu şekilde bitirdik. Ters çeviriyoruz. Ters çevirdikten sonra önce bıraktığımız iple parmak kısmını dikiyoruz. Şu şekilde buraya kadar. Sonra dönüyoruz. Bu tarafını dikiyoruz. Dikme işlemimiz bittikten sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, eldivenimizin dikimini bitirdik. Bu şekilde oldu. İnşallah umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.